Katil.
Bu işi güzellikle halledeceğiz.
Yarın öbür gün delil olsun diye mi?
Sahtekarlar dizisinin on dördüncü bölümünde Ertan ve Asya arasındaki gerilim yeni bir boyut kazanacaktır. Asya'nın gerçek kimliğinin ortaya çıkmasıyla birlikte Ertan'ın Asya'ya duyduğu güven sarsılacak ve aralarındaki ilişki ciddi bir sınavdan geçecektir. Ertan, Asya'nın kendisiyle birlikte olmasının tamamen bir planın parçası olup olmadığını sorgulayacak ve bu şüphe ilişkilerini zehirleyecektir. Öte yandan aralarındaki duygusal bağın gücü, tüm bu şüphelere rağmen ilişkiyi ayakta tutmaya çalışacaktır. İkili, birbirlerine karşı açık olmayan kartlarını oynamaya devam edecek ve bu durum, izleyicileri tahmin edilemez bir dinamikle baş başa bırakacaktır. Ertan'ın Asya'yı sevmesiyle ondan şüphelenmesi arasında kalması, dizinin en duygusal sahnelerine zemin hazırlayacaktır. Bu duygusal çatışma, her iki karakterin de psikolojik olarak zorlu bir dönemden geçmesine neden olacaktır. Aralarındaki aşkın, gerçek sırların ağırlığı altında ezilip ezilmeyeceği, izleyicilerin merakla takip edeceği bir konu olacaktır.